Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, yeni bir videomuzdan herkese merhabalar. Bu videomuzda alım satım bilmeyen arkadaşlarımın nerede alım nerede satım yapacağımı ben hiç bilmiyorum. Bana öyle bir strateji olsun ki teknik analiz bilgim de yok. Sadece bu verilere bakarak alım yapıp satım yapmak istiyorum diyen arkadaşlarım mutlaka videoyu sonuna kadar izlemelerini tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hemen grafik üzerine geçelim arkadaşlar. TradingView sayfasından açıyoruz. Evet, burada TradingView sayfasını açtıktan sonra bakın burada artı sekmesinin hemen yarın, yanında bir işaret var. Burayı tıklıyoruz. Tıkladığımız zaman arkadaşlar arama kısmına önce bol yazıyoruz arkadaşlar. Bollinger bantlarını açıyoruz. Bollinger bantları açıldıktan sonra siz bu şekilde orta sekmeyi tıklayabilirsiniz. Buradaki renkleri değiştirebilirsiniz arkadaşlar veya tamamıyla açıldığı şekilde aynı kalabilir. Burayı kapattıktan sonra yine buradaki sekmeyi tıklıyoruz. Buraya R S I yazıyoruz. R S I yazdığımız zaman göreceli güç endeksini tıklıyoruz arkadaşlar. Hemen buraya açıldıktan sonra ayarlar sekmesi var. Ortada gözün hemen yanında. R S I kısmını ben beyaz yaptım. Biraz kalın yaptım. Buradaki yine yetmiş, elli ve otuz yazar arkadaşlar. Buradaki otuz yazan kısmı sadece kırk yapıyoruz. Buradaki renkleri dilediğiniz renklere yapabilirsiniz. Ben yeşil, mavi ve kırmızı olarak seçtim. Ve tamam dedikten sonra yine buradaki sekmeyi tıklıyoruz ve buraya M A C D yazıyoruz arkadaşlar. M A C D olarak yazdığımız zaman en üstteki Moving Average kısmını tıkladığımız zaman aşağı M A C D açılıyor. M A C D'de isterseniz renkleri değiştirebilirsiniz. Sadece buradaki renk turuncu renkte geliyor. Ben bunu kırmızı yaptım. Diğer kısımlara dokunmadım arkadaşlar. Bu şekilde grafiği ayarladıktan sonra burada zaman sekmesi var arkadaşlar. Zaman sekmesinin en altında burada üç günlük zamanı ekliyorsunuz. Buraya üç üç yazıyorsunuz. Ben eklemiştim arkadaşlar. Buraya da günü seçtiğiniz zaman ekle dediğiniz zaman üç günlük zamanı ekleyebiliyorsunuz. Şimdi üç günlük grafik arkadaşlar. Buradaki her bir mum üç günü ifade ediyor. Evet, şöyle hemen artı sekmesinde kaldıralım. Bizim için önemli husus ne arkadaşlar? Burada takip edeceğimiz nokta R S I açık, M A C D açık ve Bollinger Bandları açık. Elrond grafiği üzerindeyiz ve e, analiz içerisinde birçok grafiğe de bakacağız arkadaşlar. Sadece bir grafik üzerinden değil. Önceliğimiz burada arkadaşlar bizim R S I grafiğimiz. R S I kırk çizgisi. Buradaki bakın kırmızı olan kırk çizgisi, mavi olan elli, düzeltiyorum elli çizgisi ve yeşil olan yetmiş çizgisi. Bizim için kırk çizgisi ne dokunduğu zaman arkadaşlar takibi alıyoruz. kırk çizgisine dokunduğu zaman takibi alıyoruz. Bakın burada hemen öncelikle şuradan başlayalım arkadaşlar. Grafiği de şöyle açalım. Tabii ki burada yapışmış grafik biraz.
Evet, şunu açtığımız zaman bizim için kırk çizgisine dokunduğu zaman arkadaşlar veyahut da kırk çizgisinin altına indiği zaman hiç önemli değil. Sadece takip alıyoruz. Ve daha sonra hemen burada bizim için ne zaman alım sinyal olacak arkadaşlar? Bakın öncelikle M A C D al sinyali verecek arkadaşlar. Yani M A C D, bakın şurayı hemen şöyle büyütelim biraz daha. Mavi hareketli ortalama kırmızı hareketli ortalamayı yukarı yönlü kesecek arkadaşlar. Bakın bu bölgede mavi hareketli ortalama kırmızı hareketli ortalamayı yukarı yönlü kesmiş. Kestikten sonra yine takip ediyoruz arkadaşlar. Almıyoruz. Bakın buradaki tek bir mum üç günü ifade ediyor arkadaşlar. Önemli bir husus. Sizi sürekli al sat yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Sürekli al sat yaparsanız zaten zarar edersiniz. Önemli olan doğru yerden alabilmek. Bakın bu bölgede al geldikten sonra bu şekilde hemen artı sekmesini açalım. Daha net göreceksiniz. Bakın burada al geldi arkadaşlar. Mavi kırmızı yukarı yönlü kesti ama bizim için henüz al sinyali gelmedi arkadaşlar. Yani M A C D her kestiği zaman illaki yukarı gidecek diye bir durum söz konusu değil. Takibi alıyoruz. Bizim için neresi arkadaşlar? Öncelikle R S I'ın ortadaki mavi çizginin üzerine atması gerekiyor arkadaşlar. Mavi çizginin üzerine atması gerekiyor. Yani elli çizgisinin üzerine çıkması lazım. Ve orta bant arkadaşlar. Bakın ortadaki sarı olan yirmi günlük hareketli ortalama. Bu hareketli ortalamanın üzerinde kapanış yapması gerekiyor. Üzerinde kapanış yaptıktan sonra M A C D ala döndüyse buradaki momentum barları, bakın momentum barlarını görüyorsunuz. Sıfırın üzerine çıktıysa ve R S I ellinin üzerine çıktıysa alım yapıyoruz arkadaşlar. Bakın alım yaptıktan sonraki hareketlere bakın. Peki alım yaptıktan sonra nerede satmamız lazım? Arkadaşlar alım yaptıktan sonra bakın burada yetmiş çizgisinin üzerine çıkmış. Gördüğünüz gibi yetmiş çizgisinin üzerine çıkmış. Dileyen yetmiş çizgisinin üzerine çıktığı zaman satabilir. Veyahut da burada üst Bollinger bandına yapıştığı zaman satabilir. Veyahut da bu şekilde takip eder. Bakın aşağı grafiği indiriyorum arkadaşlar. Nerede aldırdı bize? Yaklaşık on iki dolar seviyesinde aldırdı. Nereye kadar çıktı? Yaklaşık iki yüz otuz sekiz dolar seviyesine çıktı. Tabii ki o zaman bir ayı piyasasından boğa piyasasına gidiyordu. Doğrudur, ciddi manada yükselmişler. Peki bugüne gelelim arkadaşlar. Yine bugün yakın bir zamana geliyoruz. Ne zaman? iki bin yirmi bir Temmuz ayı mesela. Tekrar bakıyoruz burada. Metni biraz küçültelim şu şekilde. Evet. Bakın tekrar burada bu bölgelerde bize hiçbir şekilde R S I bakın kırk çizgisinin altına kırk çizgisine dokunmamış. Bu bölgede kırk çizgisinin kırk çizgisine dokunuyor. Dokunduktan sonra takip alıyoruz arkadaşlar. Bakın M A C D alım sinyali vermiyor. Momentum barları sıfırın altında kırmızı renkte olduğunu görebiliyorsunuz. Ne zaman? Bakın burada M A C D al sinyaline geçiyor. Al sinyaline geçtiği zaman momentum barları sıfırın üzerine çıkıyor. Ama R S I hala bize alım sinyali vermedi. Ve aynı zamanda bakın arkadaşlar şurası önemli. Burada şurayı düzeltelim. Bakın Bollinger Bandı üç günlük olduğu için grafik direnç olarak nasıl çalışıyor? Bakın bu bölgede alan birçok arkadaşımız vardır belki yükseliyor diye ama bu bölgeyi geçemiyor. Ne yapıyor arkadaşlar? Tekrar geri geliyor. Ne zaman alım sinyali geliyor? Bakın M A C D aldı ama hala alım sinyalinde değil burası. Hala yükseliş devam etmiyor. Düşüyor. Bakın burada alım verdi. Şu Bollinger Bandı'nın direnç noktasına yani doksan beş dolarda alım verdi. Daha sonra nereye geldi? altmış dört dolar seviyesine geldi. Zarar ettirdi M A C D. Onun için M A C D tek başına bir anlam ifade etmiyor. Ve daha sonra R S I elli çizgisinin üzerine attı arkadaşlar. Bakın burada attı. Şu mumda yani sekiz Ağustos düzeltiyorum iki Ağustos tarihinde R S I elli çizgisinin üzerine çıktı ve aynı zamanda Bollinger Bandı üzerinde kapanış geldi arkadaşlar. Ve M A C D al sinyali vermiş ve momentum barları sıfırın üzerinde. Bizim için bir alım sinyalidir arkadaşlar. Tabii ki yüzde yüz kesin çalışacak bir diye bir durum söz konusu mu? Tabii ki değil. Ama yüzde doksanın üzerinde yani önemli bir Bitcoin tarafında ciddi manada bir geri çekilme olmadığı sürece sinyal devam edecektir. Ve alım yaptırdıktan sonra arkadaşlar bakın yükseliş devam ediyor. Nereye kadar arkadaşlar? yetmiş çizgisinin üzeri. Bakın yetmiş çizgisinin üzerine çıktı. Size nerede aldırdı? Diyelim ki kapanış yaptığı yerde aldınız. Neresi? yüz iki dolar. Aldınız, daha sonra iki yüz doksan dört hatta devam ediyor yükseliş arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz bakın. Bu bölgede yine Elrond bakın üç günlük Bollinger orta bandı direnç olarak gördünüz mü? Üzerine çıkamıyor ve kırkın altına düşmesine rağmen şu an için bakın kırkın altına düşüyor ama Bollinger bandının üzerine çıkamıyor arkadaşlar. M A C D bu bölgede al vermiş mi? Vermiş arkadaşlar. Ama momentum barları sıfırın üzerine çıkmış mı? Çıkmış ama R S I ellinin üzerine çıkamamış ve orta band üzerinde kapanış gelmemiş arkadaşlar. İnanılmaz bir alım fırsatı veriyor arkadaşlar. Hemen rastgele birkaç tane grafik açıyorum arkadaşlar. Neyi açalım? Ant açalım arkadaşlar. Bakın e, belki çoğunuzun bilmediği bir altcoin. Bakalım kırkın altına nerede düşüyor arkadaşlar? Bakın bu bölgede düşüyor. Hızlı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Birçok altcoin üzerinde. kırkın üzeri, kırkın altına düşüyor veya kırka dokunması bizim için yeterli. Sadece takip alıyoruz. M A C D burada al veriyor arkadaşlar ama burada henüz al konumunda değil. Ne zaman alım konumuna geçiyoruz? Bakın burada da üzerine çıkmış. Kapanış gelmiş ama R S I elli çizgisinin üzerine atmamış. Bizim için yeterli değil arkadaşlar. Alım için yeterli değil. Ne zaman alım için yeterli? Bakın şu mumda yeterli. Yani beş Ağustos tarihinde elli çizgisinin üzerine atmış. Momentum barları gayet yükselmiş ve kapanış gelmiş. Kaçtan gelmiş arkadaşlar? dört kırk iki seviyesinden kapanış gelmiş ve R S I yetmiş çizgisi. Bakın yetmiş çizgisine gelmiş ve geldikten sonra satış gelmiş. Nereye kadar yükselmiş? sekiz altmış üç seviyesine kadar yüzde yüzlük bir yükseliş gerçekleşmiş arkadaşlar. İnanılmaz bir şekilde. Ve daha sonra tekrar devam edelim. Bakın burada kırk çizgisine dokunamıyor arkadaşlar. Alım veriyor mu? Veriyor arkadaşlar. Yani bazen dokunmadan devam edebilir. Eğer takip etmek isteyen arkadaşlarım bu şekilde de takip edebilir. Hemen başka bir grafiğe bakalım. Bakın bu bölge son durumda da R S I Bollinger Bandı üzerinde, Bollinger Bandı üzerinde kapanış geliyor. elli çizgisinin üzerinde olumlu. Hepsi olumlu arkadaşlar. Tabii ki kırka dokunmuyor burada ama bir durum göstermek istiyorum. Bakın burada da M A C D al vermiyor arkadaşlar. Onun için bizim için her üçünün de al sinyali üretmesi gerekiyor arkadaşlar. Alım yapmamız için. Hemen Bitcoin tarafına geçelim arkadaşlar. Bitcoin'de son durum nedir? Ona bakalım. Ve ondan sonra analizi sonlandıralım arkadaşlar. Bakın Bitcoin tarafına geçiyorum. kırk çizgisinin altına dokunmuş arkadaşlar burada. Dokunduktan sonra M A C D al vermiş. Al verdiği zaman bakın Bitcoin bu fiyatlarda. Daha sonra momentum barları sıfırın üzerine çıkmış. Çıktıktan sonra R S I elli çizgisinin üzerine atmış. Alım vermiş. M A C D aldı. Momentum barları sıfırın üzerinde gayet güzel. Bollinger bandı üzerinde kapanış gelmiş arkadaşlar. Ne zaman? yirmi dört, yirmi dört Temmuz tarihinde. Ve ne yapmış arkadaşlar? Kapanış otuz yedi bin iki yüz altmış sekiz seviyesinde al sinyali üretmiş. Peki sat sinyalini ne zaman üretmiş arkadaşlar? Bakın devam ediyoruz. Burada yetmiş çizgisine yaklaşmış ve yaklaştıktan sonra elli iki bin dolar seviyelerine kadar bir yükseliş. Diyelim ki bu bölgede satmadınız arkadaşlar. Burada eğer orta bandın altında bir kapanış görürseniz o zaman da satabilirsiniz. otuz yedi bin dolar seviyesinden neredeyse elli bin dolar seviyesine kadar bir yükseliş Bitcoin tarafında. Hemen şu anki duruma geliyoruz arkadaşlar. Bakıyoruz son durum Bitcoin'de nedir? Bakın kırk çizgisinin altına inmiş. Gayet güzel. Takip alıyoruz. M A C D burada al verdi arkadaşlar. üç günlük grafikte al verdi ve R S I'ye baktığımız zaman R S I elli çizgisinin üzerine atamadı. Alıcılı bölgeye geçemedi arkadaşlar. Ve aynı zamanda Bollinger bandı üzerinde kapanış geldi üç günlük. Geldi ama bu sefer R S I elli çizgisinin üzerine atamadığı için bizim için bir alım sinyali değil arkadaşlar Bitcoin tarafında. Onun için analizlerimizde ne demiştik? kırk altı bin beş yüz seviyesi üzerinde mutlaka kapanışlar görmemiz gerekiyor diye bahsetmiştik arkadaşlar. İnanılmaz bir alım fırsatı arkadaşlar. Hiç bilmeyen bir arkadaşımız bu üç grafiği açtığı zaman sadece grafikleri incelemesi yeterli arkadaşlar. Hemen bakalım, bakın form ciddi manada yükselmiş. Alım sinyali gelmiş mi? Baktığımız zaman arkadaşlar kırkın altına düşmüş. Bakın kırkın altına düşmüş. Tabii ki çok e, yeni bir coin olduğu için bu tarz coinlerde çok fazla e, Takip etmenize gerek yok arkadaşlar. Tabii ki bakmak isteyen bakabilir ama çok kısa bir periyot gösteriyor. Uzun periyot olan bir tane daha coin açalım. Ne açalım arkadaşlar? Bildiğiniz mesela Kava'yı açalım. Kava'ya baktığımız zaman Kava'da nasıl bir sinyal üretmiş? Hemen bu bölgeyi aldığımız zaman bakın arkadaşlar şu bölgede alım sinyali gelmiş. Bazen bakın alım sinyali gelmiş. Şurada R S I ellinin üzerinde M A C D al vermiş ve burada kapanış fiyatı kaç arkadaşlar? dört elli sekiz seviyesinde kapanış fiyatı gelmiş ve geldikten sonra yükseliş devam etmiş. Nereye kadar? beş altmış dokuz seviyesine kadar. Ama burada R S I yetmişi görmemiş arkadaşlar. Onun için bazen görmeden sadece buradaki Bollinger bandından dönüş yapabiliyor. Onun için alım yaptıktan sonra mutlaka stoplu bir şekilde takip etmeniz. Yine hemen burada bakalım. Bakın burada kırk çizgisine dokunmuş. Dokunduktan sonra ellinin üzerine çıkmış ama Bollinger bandı bakın direnç olarak nasıl çalışmış. M A C D'ye hiçbir şekilde al vermemiş. Hemen buraya bakalım. Burada kırka dokunmuş. Dokunduktan sonra M A C D burada al vermiş. Momentum barları sıfırın üzerine çıkmış ve burada bakın şu bölgede kapanış gelmiş arkadaşlar. Bakın şu bölgede de kapanış gelmiş. Kapanış gelmiş ama R S I elli çizgisinin üzerinde kalamamış arkadaşlar. Bakın elli çizgisinin üzerinde kalamamış. Daha sonra düşüş devam etmiş ve bu bölgede bakın şurayı gördünüz mü? Şurada kapanış gelmiş ve R S I e, kapanışın geldiği zaman altmış seviyesine yaklaşmış ve M A C D'de momentum barları da sıfırın üzerine çıkmış arkadaşlar. Bakın bu bölgede e, aynı şekilde bu bölgede sıfırın üzerine yine çıkmış ama R S I bize müsaade etmemiş arkadaşlar. elli çizgisinin üzerine atamamış. Hemen elli çizgisine dokunduktan sonra elli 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 bir seviyesinden geri dönüş yapmış. Onun için mutlaka elli çizgisinin üzerine atması, kapanışlar gelmesi, Bollinger orta bandın üzerinde kapanış gelmesi ve M A C D'nin al vermesi gerekiyor arkadaşlar. Bakın bu bölgede al verdikten sonra ciddi bir yükseliş. Kapanış nerede gelmiş? dört kırk iki seviyesinde kapanış gelmiş. Kapanış geldikten sonra sekiz dolar seviyelerine kadar yükselmiş. Yani buradaki yetmiş çizgisine dokunmuş. Yine buraya baktığımız zaman benzer bir durum arkadaşlar. Bakın burada üzerinde kapanış yapmış. elli çizgisinin üzerinde kapanış yapmış. M A C D al vermiş ve daha sonra yükseliş devam etmiş arkadaşlar. Bu şekilde uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Her üçünü de grafik üzerinde açtığınız zaman sadece grafiklere sırayla bakmanız yeterli arkadaşlar. kırk çizgisine, R S I'deki kırk çizgisine eğer dokunduysa takip alıyorsunuz arkadaşlar. Takip aldıktan sonra veya kırkın altına inebilir, otuza düşebilir, yirmi beşe düşebilir. Önemli değil arkadaşlar. Bizim için M A C D'nin al, ala dönmesi, R S I'yi mutlaka ellinin üzerine atması, elli elli birde kapanış bizim için yeterli değil arkadaşlar. Mutlaka elli çizgisinin üzerinde kapanış, elli beş altmış seviyelerinde kapanış, yani alım bölgesinde kapanış ve orta bandın üzerinde mutlaka güçlü bir mum kapanışı gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Bakın böyle çok küçük bir kapanış gelir, bu değil. Güçlü bir mum kapanışı gelmesi gerekiyor. Ve bu şekilde incelediğiniz zaman size çok hiçbir şekilde, yani her yaptığınız on işlemin dokuzunda ciddi manada kazanç sağlarsınız ve sürekli piyasada olmanıza gerek yok arkadaşlar. Sadece bu stratejiyi uygulayarak ciddi paralar kazanacağınızı düşünüyorum arkadaşlar. Mutlaka anlamadığınız bir husus olursa yorumlar kısmına yazmanızı istiyorum. Bu tarz strateji tarzı videolarında gelmesini istiyorsanız mutlaka yorumlar kısmınıza, yorumlar kısmına yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.